İstanbul Üniversitesi 10 Kim laboratuvarına götürüyoruz şimdi sizleri. Çünkü orada bizim bilim adamlarımız yabancılarla yarışıyor. Ve bu yarış emin olun bize, vatandaşa yarayacak. Neden mi? Mesela size desem ki organ nakline gerek kalmayacak. Hastalık denen kavram hayatımızdan gidecek. İşte bakın ne üretiyor uzmanlar orada.
Türk bilim adamları yurt dışındaki meslektaşlarıyla yarışmaya başladı ve bugün Türkiye'de ilk kez doku ve kıkırdak üretimine başlandı. Ve o doku ve kıkırdaklar işte bu kapının ardında, bu laboratuvarda üretiliyor ve o üretim aşamasına ilk defa bugün bir televizyon kanalı şahit olacak.
Test aşaması bitti. Ön çalışmalar tamamlandı. Bir tek Sağlık Bakanlığı'nın onayı kaldı ve o onay verildiğinde yapay ortamda üretilen doku, organ ve kıkırdaklarla birçok hastalığa çare bulunacak.
Eğer bir hücre bir insanı kendi kendine yapabiliyor ise o hücre başka hücreleri, başka dokuları, hatta başka organları kolay kolay yapar.
Bugün İstanbul Üniversitesi 10 Kim Laboratuvarı'nda ilk denemeler yapıldı. Kordon kanından alınan kök hücrelerle doku ve kıkırdak üretildi.
Bilim adamları, bilim kadınları laboratuvarlarda harıl harıl çalışıyor. Kordon kanlarının içinden kök hücreler ayırarak insanlar için yedek parça yapıyor.
İşte laboratuvarda yaratılan bu doku ve kıkırdaklar yakın zamanda birçok derdin devası olacak. Kök hücreden üretilen dokularla deri nakilleri yapılabilecek. Kıkırdaklarla protez derdi ortadan kalkacak. Hatta şu anda ön çalışmaları biten bir projeyle böbrek, kalp ve pankreas gibi nakil işlemi zor olan organlar üretilecek.
Kalp yapılabiliyor. Bir şablon yapılıyor kalp, onun üzerine hücreler ekiliyor. Belirli büyüme faktörleri veriliyor, kalp oluyor.
Yani aslında insanlar kendi yedek parçalarını vücutlarında taşıyorlar. İşte ona bir örnek. Parçalanmış bir diz kapağı sadece 2 saatlik ameliyatla eski haline getiriliyor. Kök hücreden üretilen kıkırdakla yeni bir diz kapağı yapılıyor. Bilim adamları tek bir hücrenin insana dönüşmesini alarak yola çıktı. Yani aslında tek bir hücrenin içinde bir insanın bütün uzuvlarını ve organlarını oluşturacak mekanizma mevcut. İşte bu mantıkla hücrelerin içindeki beyinlere sinyaller gönderiliyor ve istenilen organ, doku ve kıkırdak böyle üretiliyor.
İşte organ bozulmuş ise başka birinden organ alıyoruz.
Doku uyumazlığı var. Vücut bunu reddeder. Halbuki kendi hücresinden birçok organ bu şekilde yapılacak gibi görünüyor.
İlk aşama doku ve kıkırdak üretimiydi. Türk bilim adamları ilk basamağı aştı. Artık bu üretilen dokularla deri nakilleri, yüz nakli, hatta organ nakli yapmaya hazırlanıyorlar.
Mesela bir hastada, özellikle şeker hastalığında yaralar oluyor ve bu yaralar geçmiyor. Oraya kök hücreyi koyduğunuz zaman hem dokuyu tamir ediyor hem de yeni damar yapıyor.